Merhabalar, kanalıma, mutfağıma, soframa hoş geldiniz. Ramazan'ın 8. günü için iftar menüsüyle sizlerleyim. Umarım sizler de beğenirsiniz. 8. gün menümüz yoğurtlu mercimekli erişte çorbası, pirinç pilavı, fırında kıymalı patates ve irmik helvası. İlk olarak çorbamızı yapmakla başlayalım. Yoğurtlu mercimekli erişte çorbası için malzemeler: 1 su bardağı erişte, 1 su bardağı yoğurt, 1 çay bardağı yeşil mercimek, 1 yumurta, 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı nane, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 litre su. Tencereye 1 yumurta ve 1 su bardağı yoğurdu koyup pürüzsüz oluncaya kadar çırpalım. 1 litre su ilave edip çırpalım. Tencereyi ocağa alıp altını açalım, karıştırarak kaynatalım. Kaynayınca 1 su bardağı erişteyi atalım. Erişteler 3-4 dakika piştikten sonra haşladığımız 1 çay bardağı yeşil mercimeği ilave edelim. Üzerine dökeceğimiz sosu için tavaya 3 yemek kaşığı sıvı yağ ve 1 tatlı kaşığı naneyi koyup kızdıralım. Çorba pişince üzerine 1 tatlı kaşığı tuzu ve hazırladığımız sosu döküp karıştıralım. 1-2 taşım kaynatıp altını kapatalım. Yoğurtlu mercimekli erişte çorbası servise hazır. Ana yemeğimiz olan fırında kıymalı patatesin yapımına geçelim. Malzemeler: 350 gram kıyma, 4 adet patates, 1 adet büyük boy soğan, 2 diş sarımsak, 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı salça, 4 yemek kaşığı konserve domates, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kırmızı biber, yarım çay kaşığı karabiber. Tavaya 3 yemek kaşığı sıvı yağını alalım. Doğradığımız 1 adet soğanı ilave edip kavuralım. Kıymayı ilave edip kavuralım. Kıymalar biraz kavrulduktan sonra doğradığımız 2 diş sarımsağı, 1 yemek kaşığı salçayı ve 4 yemek kaşığı konserve domatesi ilave edip karıştıralım.
1 çay kaşığı tuzu, 1 çay kaşığı kırmızı biberi, yarım çay kaşığı karabiberi ve 1 su bardağı suyu ilave edip karıştıralım. Kaynayıp biraz suyunu çektikten sonra altını kapatalım. Borcamın içerisine doğradığımız patateslerin birazını koyup yaydıralım. Üzerine hazırlamış olduğumuz kıyma harcını koyalım. Kalan patatesleri üzerine dik dik batıralım. Tavanın dibinde kalan suyu da üzerine gezdirelim. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında patatesler pişinceye kadar pişirelim. Fırında kıymalı patates servise hazır. Pirinç pilavı yapımına geçelim. Malzemeler: 1,5 su bardağı pirinç, 2,5 su bardağı su, 1 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuz. Tavaya 2 yemek kaşığı sıvı yağı ve 1 yemek kaşığı tereyağını alalım. 1,5 su bardağı pirinci dökelim, 1-2 dakika kadar kavuralım. 2,5 su bardağı su ve 1 tatlı kaşığı tuz ilave edip karıştıralım. Kaynayınca kapağını kapatıp altını kısalım. Pilav suyunu çekince altını kapatıp demlenmeye bırakalım. Son tarifimiz olan irmik helvası yapımına geçelim. Malzemeler: 1 su bardağı irmik, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı su, 80 gram margarin. Tencereye 80 gram margarini koyup eritelim. 1 su bardağı irmiği dökelim, kısık ateşte kızarıncaya kadar ağır ağır kavuralım.
Tatlı yapımına başlamadan önce 1 su bardağı şeker ve 1 su bardağı suyu karıştırıp bir köşeye koyup çözdürmüştüm. Şimdi onu ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Karıştırarak şerbetini çektiriyoruz. Helva şerbetini çekti ve istediğimiz kıvamı aldı. Dipnot geçeyim, ben kavrulmuş esmer görünümü sevdiğim için bu kadar kavurdum. Siz daha az kavurursanız rengi daha açık olacaktır. Sevgili izleyenlerim, Ramazan'ın 8. günü için iftar menüm bu şekildeydi. Yoğurtlu mercimekli erişte çorbası, pirinç pilavı, fırında kıymalı patates ve irmik helvası tarifini izlediniz. Umarım beğenmişsinizdir. Abone değilseniz abone ol butonuna basmayı unutmayın. Evinizden huzur, sofranızdan bereket eksik olmasın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.